Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Vanspor Futbol Kulübü Sivasspor maç sonu değerlendirmesinde sizlerle birlikteyiz. Ertuğrul Dalbastı, Ümit Bozkurt'la beraber bu karşılaşmayı sizler için değerlendireceğiz. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Ertuğrul hoş geldin.
Teşekkürler. Hoş bulduk. Sağ olun.
Evet, hatırlatmalarımızı yapalım. Yayınımıza hızlıca başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destekte bulunabilirsiniz. Maçla ilgili görüşlerinizi bekliyor olacağız. Hem hocama hem Ertuğrul'a varsa sorularınızı alalım. Gördükçe cevaplandırmaya çalışacağız. Vanspor ve Sivasspor maç başladığı gibi golsüz bitti. 0-0 sona erdi. Son dakikası farklı ilginç bir pozisyona sahne oldu. Vanspor 10 kişi kalsa da Sivasspor fırsattan faydalanamadı ve karşılaşma başladığı gibi golsüz bitti. Tabii ki de iki takımın lige sezona nasıl başladıklarıyla alakalı kısa değerlendirmelerimiz de olacak. Ama öncelikle maçta başlamak istiyorum. Hocam ilk topu size atayım. Beklediğiniz bir maç oldu mu? Öncelikle oradan başlayalım.
Ya beklediğim gibi açıkçası oldu. Birincisi zaten taraftarsız olması maçın temposunu düşük olacağının bir belirtisiydi. Taraftarsız maçlar genelde böyle olabiliyor. Oyuncuyu havaya sokamayabiliyor. Bu bir etkendi. Maça açıkçası böyle başlanmış oldu. Maç başlangıcı ile ilgili ilk 10 dakikada özellikle Vanspor biraz daha coşkuluydu. Sivasspor'da buna karşılık ilk 10 dakikada Vanspor'a biraz daha müsaade ettikten sonra gerçi direkt girdim maçın içerisine ama siz başlangıç demiştiniz, devam edeyim mi?
İlk sözlerinizi alalım hocam. Biraz daha zaten detaylı olarak da yine gireceğiz.
Tamam, yani şöyle ilk 10 dakikada biraz daha Vanspor. Ondan sonra 10-15 dakikadan sonra Sivasspor'un tecrübeli, bu ligin daha tecrübeli oyuncularının biraz daha oyuna ağırlık koymasıyla oyun daha da dengelendi. Bir dakika 39'da sadece bir tane atak var. Solda Faruk Can ortasında sanırsam Jefferson muydu? Jefferson değil. Traore'nin kafası, çok net olan kafası gol olmadı. Onun haricinde ilk yarı boyunca tempo düşüktü. Birbirini kontrol eden iki takım vardı. Kaybetmemek üzere oynayan iki takım vardı. Bundan dolayı ilk yarı böyle biterken ikinci yarı 60 dakika boyunca ikinci yarı ilk 15 dakikası hemen hemen böyle geçti. 60'tan sonra oyun biraz daha tempo kazandı.
Bu Sivasspor'un cesaretinden de dolaydı biraz. 60'tan sonra Sivasspor'un cesaretiyle birlikte, maçı kazanma isteğiyle birlikte biraz daha aslında bakarsanız oyun Vanspor'un daha iyi yaptığı o geçiş oyununa geldi. Ve birkaç tane de Vanspor pozisyon buldu. Hatta bir tanesi offside pozisyonuydu. Bu sefer de ikinci yarı Uğur Çiftçi'nin ortasında Bekir Böke'nin çok net bir kafa vuruşunda kaleci Çağlar çok iyi bir kurtarış yaptı. Ondan sonra da maç son dakika kadar kontrollü bir şekilde iki takım da hakikaten kaybetmeme stratejisi gibi görünme üzerine bence de iki takım oyunu istediklerini aldılar ve maçın hakkı olan birer puanla ayrılmış oldular.
Yani hocam ekrana biraz yaklaşmışsınız galiba, sanırım biraz uzaklaşmanızı istiyor reji. Ertuğrul sana geçeceğim. Senden de maçla ilgili ilk değerlendirmelerini alayım.
Hı hı.
Akabinde daha detaylı değineceğiz tabii.
<clears throat> Tamamdır. Ben zaten maçtan önceki programımızda, salı günü çektiğimiz programda, daha doğrusu çarşamba günü olması lazım. Çektiğimiz programda zaten ifade etmiştim. Ben Sivasspor'un ve Vanspor'un her iki takımında aslında ligin çok fazla defansif aksiyon alan, blok savunması yapan takımları olduğunu. Bundan aslında Sivasspor yönüne baktığımız zaman orada bir blok savunmasından da ziyade daha hazır olan mevkinin, daha hazır olan organizasyonun defans organizasyonu olmasından kaynaklıydı. Vanspor tarafında daha ziyade Hakan Kutlu'nun aslında geçtiğimiz yıllardan beri süre gelen oyun sisteminin, oyun mantığının bir sonucu olarak aslında böyle bir iki savunma takımının karşılaşması olacağını zaten daha öncesinde konuşmuştuk. Beklediğim gibi de ben o maçta da, o programda da ifade etmiştim. Düşük skorlu bir maç beklediğimi söylemiştim. Tam olarak beklediğim gibi bir maç oldu. Her iki takımın da zaman zaman oyuna hakimiyet kurma çabası oldu. Maçın belli bölümlerinde, hocamın da ifade ettiği gibi maçın belli bölümlerinde oyunu koparmak isteyen, geçiş deneyen veya <clears throat> zaman zaman set organizasyonları da yapmak isteyen görüntü oldu. Set organizasyonları maçın geneline yayılmış bir şey değildi. Çok büyük bir tercih değildi. Genel olarak kenarlardan oyunu rakip yarı alana yıkmak isteyen taraflar vardı. Sivasspor'da Uğur Çiftçi tarafından özellikle o oyunu rakip yarı alana 3. bölgeye taşıma noktasında bir çaba vardı. Ama maçın başladığı gibi bitmesi aslında çok beklenmedik bir senaryo değildi. İfade ettiğim gibi evinde seyircisiz oynayan bir Vanspor söz konusu. Evinde seyircili oynayan bir Vanspor olsaydı belki daha bu anlamda özgüvenli, daha cesur bir takım izleyebilirdik. Daha o rüzgar arkasına alan bir Vanspor izleyebilirdik. Sivasspor'un zaten lige başlangıcı itibariyle böyle maçlardan çıkaracağı beraberlikler o beklentiyi, Sivas kamuoyunun beklentisini süspanse etmek noktasında biraz artık gerekli hale gelmiş şeyler. Daha cesur bir oyun tercih etti Sivasspor. Geçiş hücumlarını iyi tercih eden, kontratak planlarını uygulayan ve çift kanat bekli planı tercih eden bir takıma karşı bu anlamda zorlanabilirdi. Kalesinde daha rahat skor görebilirdi. Kendi birinci bölgesinde daha fazla pozisyonla karşılaşabilirdi. Bu açıdan baktığımızda Sivasspor'un da aslında biraz maçın gidişatıyla ilgili, maçın senaryosunu böyle isteyebileceği de bir maç olduğu için açıkçası ilk değerlendirmelerim bunlar.
Pekala. Hocam bir yorum var. Onu da okuyarak size pas atmak istiyorum. Ömer Faruk yayınlar demiş. Ahmet Budak Erzurum'dan selamlar ve iyi yayınlar dilerim. Mustafa Yumlu ve Eren Tozlu olmayınca Hakan Kutlu hocanın bu sistemde gol atması mucizelere bağlı kalıyor demiş. Bu görüşe katılıyor musunuz?
Yani şimdi tabii ben katılmıyorum çünkü Hakan Hoca'ya şöyle de aslında bir nebze hak veriyorum. Şimdi 25 yıldır alt ligde olan PTT Ligi'ne çıkmamış bir Vanspor psikolojisi var. Vanspor 25 yıl sonra PTT Ligi'ne çıktı ve şu an itibariyle en azından tesislerini yapmaya çalışırken, yepyeni bir takım kurarken, PTT Ligi'nin kültürüne, deneyimine alışmaya çalışırken, Hakan Hoca'nın da üzerinde bu sorumluluk varken bu kontrolü biraz daha anlayışla karşılayabiliyorum açıkçası bu oyunu. Fakat elbette ki hem sahada oyuncular hem Hakan Hoca hem de taraftar olacağı zaman Van'da ben de orada bulunduğum için bu oyunun bir tık daha ötesine hücumsal olarak geçeceklerini düşünüyorum. Ama şu andaki Vanspor'un bu kontrolünü, dediğim gibi 25 yıl alt ligde kalmış bir Vanspor'un bu kontrolünü açıkçası normal karşılıyorum. Ama bundan sonrasında özellikle içerideki maçlarda daha tempolu, daha hücumu arzulayan taraftarlardan dolayı, oradaki taraftarlar istenilen dolayı bir Vanspor olabileceğini düşünüyorum. Aslına bakarsanız bugün Cedric de çok arayamadı. Özellikle Sivasspor, Vanspor'u biraz daha sete çekti maçın ilk yarısında. Fakat Vanspor, Ertuğrul Bey'in de dediği gibi Vanspor biraz daha defansif olayı oturttuğundan, hücumsal olaya geçemediğinden Sivasspor'un onu hücuma davet etmesine rağmen, sete davet etmesine rağmen o sette evet rakibin bölgesinde durdular ama orada pozisyon organizasyonlarını çok oluşturamadılar. Burada da zamana ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum.
Pekala. Madem hocadan girdik konuya, o zaman hocaların değişikliğiyle alakalı da sormak istiyorum. Hem Hakan Hoca hem Osman Hoca için maçı skoru çevirebilmek adına doğru hamleler yaptıklarını düşünüyor musunuz hocam? Önce sizle başlayalım. Ertuğrul'a sonra topu.
Ya şöyle, Osman Hoca dediğim gibi 15. dakikadan sonra bence takımın aslında Osman Hoca ile ilgili şöyle ben bir şey söyleyebilirim. Osman Hoca bence İstanbulspor'daki o hakikaten kendine özgü oyununu, oturttuğu oyununu burada oturtamamış olmuş olduğu mutsuzluğu görüyor gibiyim. Onu görüyor gibiyim. Çünkü Osman Hoca daha pozitif oyunları güçlü bir şekilde İstanbul'da oynatabildi. Şu anda burada oynatamamın olmuş olduğu bir tedirginlik görüyorum. O da puanlara ilk başta yansımadığı için, artı olarak yansımadığı için Osman Hoca'nın o da o tedirginliği şu anda normal karşılıyorum. Eğer bugün kazansaydı maçı Osman Hoca da diğer zamanlara daha da iyi yapabilirdi. Yani bugün Osman Hoca'nın dakika 15-20'den sonraki oyunun kontrolünün biraz daha kendilerinde oluyor gibi görünmesinden memnun olduğundan dolayı çok da oyuncu değiştirmediğini gördüm. Çok da oyuncu değiştirmediğini gördüm. Zaten oyuncu değişiklik hakkını tamamlamadı herhalde Osman Hoca. Fakat dakika 75 itibariyle Hakan Hoca 5 oyuncu değişiklik hakkını kullandı. Dakika 75 itibariyle 5 oyuncu değişiklik hakkını kullandı. Sadece orada şu avantajı gördü Hakan Hoca da. Dakika 60'tan sonra biraz daha oyunu kontrolünü alan ve cesaretlenen Sivasspor'un karşısına biraz daha sahayı enerjik tutmak ve sahaya yeni oyuncular, oyuna yeni oyuncular atmaktan dolayı böyle bir istekte bulundu. Burada da bir nebze başarılı oldu. En azından Sivas'ın o hücum iştahını kırmış oldu. Sadece bu anlamda o hücum iştahını kırdı fakat skora etki yapamadı. Oyuncu değişiklikleri. Oyuncuların, hocanın değişikliklerinden daha ziyade oyuncuların vermiş olduğu performans.
Pekala. Evet, Ertuğrul sana geçeceğim. Hocaların değişikliğiyle alakalı aynı soruyu sana da sormak istiyorum ama X'teki yayınımız sona eriyormuş. X'ten bizi izleyen seyircilerimizi YouTube kanalımıza bekliyoruz ve kanalımıza abonelik, beğeni bekliyoruz. Hala abone olmadan izleyenler varsa lütfen kanalımıza abone olmayı unutmasınlar diyelim. Bu konuyla ilgili yorumunu alayım, sonra hakemle ilgili sanıyorum yorumlar var, ona da geçeceğiz.
<clears throat> Ya Hakan Hoca'nın, Hakan Kutlu'nun tercihleri zaten halihazırda Hakan Kutlu'nun ve Vanspor'un oyun planı aslında her iki o dinamik kanat beklerine genişlik kazandırarak oyun rakip yarı alana taşımak noktasında bir tercihi vardı. Bunu Regis ve Farukcan üzerinden, Farukcan yine bir nebze daha iyi bir performans gösterdi. Biraz daha oyunun içerisindeydi, pozisyonların içerisindeydi ama maçın ilerleyen zaman diliminde bu anlamda daha diri iki kenar oyuncusu, daha diri iki kanat bek profilini tercih etmek noktasında iki değişiklik yaptı. Ben bunu biraz da dediğim gibi Sivasspor'un direncini kırmak, maçın ilerleyen dakikalarında o direncin kırılmasıyla birlikte arka alanda 3. bölgedeki boşlukları kovalamak üzerinden o daha diri oyuncuları tercih etmesi olarak yorumluyorum iki kanat bek değişikliğini.
Bir de Traore değişikliği söz konusu. Traore'nin de o hücum yollarında bitiricilik noktasında istenileni verememesi sonrasında Vlachomitros'u oyuna soktu. Merkezde de iki oyuncuyu, Erdem'le Junior'u değiştirdi. Böyle bir plan tercihinde bulundu. Bu biraz oyun değişikliğini ya da taktiksel değişikliğe yönelik değil, daha ziyade oyunun içerisindeki oyuncu grubunu yenilemek, tazelemek noktasında tercihlerde bulundu Hakan Kutlu Hoca. Onu da biraz şuradan dediğim gibi tekrar ifade edeyim. 80. dakikadan sonra Sivasspor'un merkezindeki o dinamik görüntünün yavaş yavaş kırılmasını temenni ederek daha oyunu rakip yarı alana yıkabileceği bir plana dönülebilmesi adına yaptığını düşünüyorum ben bunu Hakan Kutlu'nun. Sivasspor tarafında da hocamın ifade ettiği gibi Osman Zeki Korkmaz biraz sahadaki planı, sahada var olan oyuncu grubunu bozmadan biraz işi sürdürmek gibi bir tercih oldu. Zaten tüm değişikliklerini 70'ten sonra yaptı ve toplam 3 değişiklik yaptı. Biraz Osman Hoca'nın zaten Sivasspor'da en büyük sıkıntılarından biri, yaşadığı en büyük sıkıntılardan biri kulübesinde o anlamda sahadaki oyunu değiştirebilecek, yapıyı yenileyebilecek veya taktiksel esnekliğe Osman Hoca'ya bu anlamda imkan tanıyacak oyuncu eksikliği aslında Osman Hoca'nın şu anda elini zorlayan unsurlardan bir tanesi. Bu açıdan dediğim gibi iki teknik adamın da oyunu değiştirmekten ziyade enerjisi düşen, ilerleyen dakikalardaki o tempoya bağlı olarak enerjisi düşme ihtimali olan oyuncuları değiştirmek ve o enerjiyi yenilemek noktasında değişiklikler yapıldı. Ama onun dışında oyunu değiştirecek, planı değiştirecek, şapkadan tavşan çıkaracak değişiklikler yapıldığını çok fazla düşünmüyorum ben.
Pekala. Şimdi hakem performansını sormak istiyorum. Hakemle ilgili Harun Selim Bektaş son dakikadaki penaltı pozisyonu demiş. Ben kararın doğru olduğunu düşünüyorum ama genel olarak da hakem performansıyla alakalı neler söylemek istersiniz? Ertuğrul, senle başlayalım.
Ya işin açıkçası ben çok öyle hakemlik bir durum olduğunu, hakemin maçın kontrolünü kaybettiğini düşünmüyorum. Çok hakem konuşmak, hakem kararı konuşmak da pek benim işim değildir. Pek sevdiğim de bir şey değildir. Ama o mevzu bahis tartışmalı kararlarda da ben çok fazla tartışılacak, hakemin üzerine gidilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Pekala. Hocam sizin görüşünüz nedir?
Oyuncular hep oyunda kalmak istedi açıkçası. Bu da hakemin işini kolaylaştırdı. Hakem de onun farkında olaraktan maçı kararlı ve rahat yönetmesine sebep verdi. Oyuncuların oyunda kalma istekleri, kenar yönetimin hakeme bakış açısı ve hakemin de oyunu yönetme arzusundan dolayı bence hakemlik bir olay olmadı.
Pekala. Hocam bir yorum var. Hakan Güler demiş ki Ümit Hoca'yı çok seviyorum. Vanspor ile müthiş bir kimya uyumu var. Keşke yıllarca kalsaydı demiş. Hocam sizin gözünüzden Vanspor sezonu nasıl başladı? Bundan sonrası için Vanspor'la alakalı görüşünüz, beklentiniz nedir?
Elbette Vanspor'u biz de çok sevdik. Vanspor bizim tabiri caizse piyasaya adım atmamıza sebep oldu. Çok da güzel günlerimiz oldu ve neticesinde Vanspor şampiyon oldu. Yıllarca bunun arzusuyla ve bunun için mücadelesiyle orada uğraştık. Şimdi Vanspor şu an itibariyle dediğim gibi 25 yıllık bir özlemin neticesinde bir üst lige geldi. Şu andaki durumu, bu refleksi, burada kalma isteğini, bu kontrolü, daha doğrusu ben çok anlamlı ve normal buluyorum. Bu süreci Vanspor'un da biraz daha sabırlı geçirmesi gerektiğini düşünüyorum ki Vanspor tekrar bir alt lige düşmemesi gerekiyor ve üzerine koyarak gitmesi gerekiyor. Bundan sonrasını ben Vanspor'un, şimdi Vanspor iki maçı, özellikle ben ilk Bolu maçını izlemiştim. Bolu maçına Van çok tedirgin başlamış olmasına rağmen o maçı kazanmasını bildi. Daha sonra güçlü bir rakibi evinde kazanmasını bildi Esenler'i. O maçtan sonra Vanspor'un galibiyeti olmamasına rağmen fena olmayan oyunlar da oynadı. Bu lige alışmış gibi oyunlar oynadı. Tabii ki tecrübeli bir Hakan Hoca sayesinde. Yeni takım olmasına rağmen. Elbette şu an itibariyle Vanspor'un bir ilerleyişi olmamakla birlikte en azından bu ligin takımı olmak üzere mücadele ettiğini görüyorum. Buna saygı duyuyorum. Ama bundan sonrasıyla ilgili kentte orayı bildiğim için herhangi bir panik, herhangi bir eleştiriden daha ziyade şu andaki bulunduğu ligi kabul edip burada olmanın değerini bilip ona göre adımlarını sağlam atacak şekilde onlar da takımlarını desteklemeli, hiç bırakmamalı. Ben Vanspor'un bundan sonra belki çok hızlı ilerlemese bile en azından buralarda lige alışıp buralar mücadelesini verip daha sonraki zamanlarda üzerine adım adım koyabileceğini düşünüyorum. Böyle olması gerektiğini de temenni ediyorum.
Ertuğrul, sana da Sivasspor tarafında şunu sorayım. Son 2 hafta alınan 4 puan var. Her ne kadar bugün kazanamasa da Sivasspor kötü bir başlangıç yapmıştı. 4 maçta yanılmıyorsam sadece bir beraberlik bir puanı vardı. Ne düşünüyorsun? Son 2 haftadaki 4 puan Sivasspor'a sence bir şeyleri toparlayıcı anlamında bir mesaj taşır mı?
<clears throat> Ya Sivasspor'un çehresini değiştiren unsurlar aslında transfer döneminin son periyodunda, son 10 günlük zaman diliminde kadroya dahil edilen oyuncularla birlikte aslında biraz o çehre değişti. Sivasspor transfer dönemine başladığı noktadaki planlamayla, transfer döneminin çıkış motivasyonlarıyla transfer döneminin son periyoduna girilen süreçteki motivasyon aslında birbirinin benzeri motivasyonlar değil. Osman Zeki Korkmaz'ın eline ilk verilen kadro, ilk planlanan şey daha farklı bir şeydi. Oradaki amaç mevcut mali koşulları daha kontrol altına alabilmek, Sivasspor'un geleceğine yönelik o bütçeyi kurtarabilmek, idare edebilmek yönünde bir transfer planlaması, transfer tercihi söz konusuydu. Buradan o netice elde edilemeyince, istenilen skorlar çıkmayınca, özellikle Pendikspor maçının ilk programda da altını çizmiştim. Pendikspor maçından sonra bu kadro hacmiyle bu işin gidemeyeceğini, Sivasspor'un hedeflediği şeye ulaşamayacağı noktasındaki kanı aslında daha da yönetimin de içerisine yerleşti, hocaya da yerleşti. O transferler yapıldıktan sonra lig adına yeterli olabilecek isimler, son periyotta takviye edilen Etemi, Avramovski, Ali Malle, Apindangoye gibi takviyelerle birlikte o çehre, o iskelet daha farklı bir yere doğru gitti. Sarıyerspor maçında da daha önce de ifade ettiğim gibi aslında çok istenilen oyun yoktu ama Osman Zeki Korkmaz bir sistem hocası, bir sistemi getirerek İstanbulspor'da o sistemi yapabileceği uygun bir ortam vardı ama Sivasspor şu anda hiç olmadığı kadar baskı ortamının yüksek olduğu bir ortam. Dolayısıyla Osman Hoca'nın şu anda bir adım sonrayı görebilmesi adına, bir adım sonra da bu takımın başında hoca olarak varlığını sürdürebilmesi adına bu noktada çıkacağı hiçbir maçta mağlubiyet almadan çıkması gerekiyor. Vanspor maçındaki sonucu bir anlamda pozitif olarak değerlendirebiliriz. Çünkü Van zorlu bir deplasman, her ne kadar seyirci faktörü Vanspor'un arkasında olmamış olsa bile kağıt üzerinde sezonun sonunda baktığımız zaman, dönüp bakıldığında Vanspor deplasmanından çıkmış bir puanı çok olumsuz, çok yetersiz görmek yanlış olur. Bu açıdan Sarıyerspor ve Vanspor'dan çıkmış sonuçlar Sivasspor adına reel sonuçlardı. Bu reel sonuçlara en azından gelebilmiş olması Sivasspor'da başlangıçtaki çehreyle arasında bir değişim olduğunu ya da değişime umut olduğuna dair bir gösterge olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ama bundan sonraki süreçte, bundan sonraki fikstürde de Osman Hoca'nın hata yapmaması gerekiyor. En azından Ekim-Kasım ayına kadar bu takımın başında var olabilme isteği varsa, bu takımı nihayete erdirmek isteyen kişi Osman Zeki Korkmaz'sa, bu olabilecekse bu fikstürden rahat bir şekilde mağlubiyetsiz çıkması gerekiyor. En azından reel sonuçları alabilmesi gerekiyor. Çünkü şu an son yapılan takviyelerle birlikte referans, Transfermarkt'ı ben referans alarak söylüyorum.
En iyi 13 değerli takımdan birisi şu anda Sivasspor. 3 tane çok yüksek bütçelerle, çok yüksek transfer hacmi olan, kadro hacmi olan kulüp var. Onlardan bir tanesi Sivasspor haline geldi. Tabii ki bu nicel bir ölçüttür. Bence çok net bir şey vermez ama Sivasspor'un başladığı noktayla şu an bulunduğu nokta arasında bu sezonun başlangıcı noktasında farklar olduğunu bizlere veriyor. Bu anlamda daha önce de ifade ettim. Osman Zeki Korkmaz'da top şu anda. O hoca sihrini, sanatını, dokunuşunu yapacak ki bu iş farklı bir yere gidecek. Sivasspor farklı bir şeyi hayal etmeye tekrardan başlayacak ama şu an ilk periyodun kesinlikle iyi geçmediğini kabul etmek, söylemek gerekiyor bence.
Pekala. Son sözlerini alayım Ertuğrul Hocam'la final yapacağız.
Tamamdır. Her iki takımı da tebrik ediyorum. Hocam da ifade etti daha önce. Her iki takım da sahadan istediği şeyi alabilmeyi az çok başardı. Reel bir sonuç elde etmeyi başardı. Vanspor'un bu sezona başlangıcı itibariyle işlemeye çalıştığı şey bu ligde kalıcı olmak. Vanspor yönünde bir yorum yapmak gerekirse bu ligde kalıcı olmak gibi bir çaba olduğunu gözlemliyoruz Van'da. Kaliteli ayaklar da özellikle ön hatla ilgili kaliteli isimler de kadroya dahil edildi. Ne yaptığını bilen, ne işlemek istediğini bilen ve belli bir oyunu olan bir teknik adam var. Teknik adamın arkasında durulduğu, teknik adamın oyununu ifade etmek konusunda istediği alana sahip olduğu ortamlarda çok ciddi bütçe sorunları olmadığı müddetçe o teknik adamlar başarılı olabiliyor. Bilmiyorum hocam benim bu yorumuma katılır mı bilmiyorum ama bu ortam oluştuğu zaman Hakan Kutlu'nun da o başarıya ulaşabileceğini düşünüyorum. Buradan Sivasspor'dan da bir beraberlik çıkarmak da Vanspor adına da kıymetli oldu. Bunun paralelinde Sivasspor için de ben bu beraberliğin, bu deplasmanda çıkmış bu beraberliğin kıymetli olduğunu düşünüyorum. En azından son iki haftada o istenilen, var olan, olması gereken şeyi elde edebildi Sivasspor son iki maçından. Önümüzdeki süreçte Sivasspor'un tekrar o sezon başında, yaz transfer döneminde düşüldüğü noktada bir motivasyonu vardı Sivas kamuoyunun, Sivasspor taraftarının. Biz buraya misafir olarak geldik, tekrar Süper Lig'e döneceğiz gibi bir motivasyonu vardı Sivas kamuoyunun. Bunun sağlanabilmesi adına teknik adamın yapabileceği bir şey varsa, sürdürebileceği bir şey varsa, bunu gösteriyorsa hocanın arkasında durarak, hocanın da bu desteği hissederek varlığını sürdürmesi gerekiyor. Tabii bu iş kolay olmayacak. Sivasspor biraz ciddi anlamda eksi yazarak başladı sezona. Bu anlamda toparlanması gereken kırgınlıklar, hatalar, yanlışlıklar da var. Bunlar da toparlanırsa Sivasspor'un iddialı bir kadrosu var. Birincilik neticesinde tecrübeli de bir kadrosu var. İşleyişi takip edeceğiz diyeyim. Teşekkür ediyorum.
Pekala, teşekkürler değerlendirmeler için.
Ümit Hocama geçen bir iki yorum var. Hemen onları da okuyayım. Hakan Güler demiş ki Vanspor tarihinin en yüksek puan toplayan hocası Ümit Bozkurt hocama muhteşem bir kariyer diyorum demiş. Teşekkür ediyoruz yorum için. Eren Çırak da demiş ki Ümit Bozkurt dönemlerinde pes etmeyen son dakikalarda olsa bile maçı çevirebilen bir takım vardı demiş. Hocam size geçelim. Yavaş yavaş son değerlendirmelerinizi, son cümlelerinizi alalım. Neler söylemek istersiniz?
Maçla ilgili şöyle söyleyeyim. Sonuçta Süper Lig'den düşmüş olmanın verdiği yorgunluk ile mental yorgunluk ile lige başlamış bir Sivasspor'un yıllar sonra PTT Ligi'ne çıkmanın heyecanıyla karşılaşmış olduğu bir Vanspor maçında temposuz bir maç oldu. Fakat ben şurada özellikle futbol severlere şunları söylemek isterim ki sonuçta talep futbol severlerden gelecek. Futbol severlerin taleplerine göre bazı şeyler şekilleniyor. Ben biraz daha futbol severlerin sonuçtan daha ziyade gerçekten teknik heyetleri, özellikle teknik heyetleri, daha doğrusu yönetimleri ve teknik heyetleri oyunun güzelliği ve oyunun heyecanına sonuçta bu oyun kazanmak üzere güzel olan bir oyun. Daha kazanmanın motivesine itmeleri gerektiği noktada teknik heyetleri özellikle yönetimlere yapılan baskılardan dolayı o yönetimlere yapılan baskıların da teknik heyetlere gelmiş olan baskılardan teknik heyetlerin de bundan dolayı icabında yerlerini kaybetmeme tedirginliklerinden dolayı oyunu düşünmeyip farklı stratejilere girdiklerinden dolayı oyunlarımızın tempoları düşebiliyor. Ben biraz daha futbol severlerimizi gerçekten kazanma ve tempolu oyun oynama bazlı eleştirmelerini ya da futbola böyle bakmalarını gerektiğini düşünüyorum. Futboldan böyle zevk almaları gerektiğini düşünüyorum. Futbolun sahanın dışına çıkmadan. Eğer böyle olursa inanın teknik heyet ve futbolcular da eğer ki bu oyunu keyifle kazanmak üzere oynadıkları sürece sonuca ve geleceğe gerçekten odaklanmadan kazanmak üzere oynadıkları sürece futbol severlerimiz futbol sevmeye devam edip skor severlikten futbol severliğe geçip bunu da kulüplere yansıttığı sürece inanın kulüpler de onlara onların istediği futbolları sunacaklardır diyorum ve sizlere iyi yayınlar, tüm takımlarımıza da başarılar diliyorum.
Pekala hocam, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik. Vanspor Futbol Kulübü Sivasspor maç sonu değerlendirmesinde Ertuğrul Dalbastı ve Ümit Bozkurt'la beraber sizlerle birlikteydik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı bekliyor olacağız. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle herkese iyi akşamlar diyoruz.